Küçük hayalperestler. Burası Hayalgücü TV. Hayallerinizle gökyüzüne uçmaya, ormanlarda maceraya çıkmaya ve masalların kapısını aralamaya hazır mısınız? O zaman başlayalım. Bir varmış bir yokmuş. Uzak diyarlarda, dağların ardında, denizlerin ötesinde küçük bir kasaba varmış. Bu kasabada Usta Dede diye bilinen iyi kalpli bir marangoz yaşarmış. Usta Dede'nin en büyük hayali yalnızlığını paylaşacağı, kendisine baba diyeceği bir çocuğu olmasıymış. Bir gün Usta Dede güzel bir tahta parçası bulmuş. Ona şekil vermeye başlamış. İnce ince yontmuş, sabırla işlemiş. Ortaya öyle sevimli bir tahta çocuk çıkmış ki sanki birazdan canlanacakmış gibiymiş. O gece gökyüzünden parlak bir yıldız kaymış. Yıldız perisi Usta Dede'nin dileğini duymuş. Bu çocuk senin yoldaşın olacak ama gerçek bir çocuk olabilmesi için üç şeye dikkat etmeli. Doğruyu söylemek, iyi kalpli olmak, çalışkanlıktan vazgeçmemek demiş. Ertesi sabah tahta çocuk gözlerini açmış. Merhaba baba demiş. Usta dede sevinçten gözyaşlarını tutamamış. Ona Tahta Kalp adını vermiş. Tahta Kalp çok meraklıymış. Oyun oynamayı, şarkı söylemeyi, dans etmeyi çok severmiş. Ama bazen derslerini unutup tembelliğe kaçarmış. Bazen de ufak tefek yalanlar söylermiş. İşte o zaman burnu biraz uzuyormuş. Bir keresinde pazara giderken arkadaşları onu oyun parkına çağırmış. Hadi gel, dersleri boş ver, bütün gün oynayalım demişler. Tahta Kalp önce çok heveslenmiş ama Yıldız Perisi'nin sözünü hatırlamış. Gerçek çocuk olmak için doğru, iyi ve çalışkan olmalıyım. Böylece arkadaşlarına gülümseyerek önce görevlerimi yapmalıyım, sonra birlikte oynarız demiş. Arkadaşları başta biraz kızmış ama sonra Tahta Kalp'in kararlı duruşuna hayran kalmış. Günlerden bir gün kasabanın köprüsü yıkılmış. İnsanlar karşıya geçemiyormuş. Tahta Kalp hiç düşünmeden kolları sıvamış. Marangozluk öğrenirken edindiği bilgileri kullanarak köprüyü onarmış. Tüm kasaba onun sayesinde güvenle karşıya geçmiş. Yıldız perisi yeniden belirmiş. Tahta Kalp, sen cesaretini, doğruluğunu ve iyiliğini kanıtladın. Artık gerçek bir çocuk olabilirsin. O anda Tahta Kalp'in tahta gövdesi yumuşamış. Kalbi pırıl pırıl atmaya başlamış. Artık gerçek bir çocukmuş. Usta dede sevinçle onu kucaklamış. Artık yalnız değilim. Sen benim değerli oğlumsun. Ve kasabada uzun yıllar mutluluk içinde yaşamışlar. Bugünkü masalımız burada bitti. Ama unutmayın, hayal gücünüzle yeni hikayeler yazmak sizin elinizde. Hayalgücü TV'de bir sonraki macerada görüşmek üzere.